Dolar T L tarafında otuz sekiz T L'nin etrafındaki hareket devam ediyor. Şimdi bizim açımızdan hangi bant önemliydi? Şu kırmızı olarak çizdiğimiz bant önemliydi. Buranın hareketi bize getireceğini konuşmuştuk ama çok uzun sürdü. Demek ki başka bir haberi bekliyorlarmış. O sebepleymiş. Şimdi baktığımızda bu hamle yine şöyle yatay çektiğimizde en azından bir dört hafta sonra yine karşımıza çıkacak. Yani dört hafta sonra dolarda tekrardan bir atak olmak zorunda olacak. Bu da riskimizi gitgide artıyor diye ifade edilebilir. Yani önümüzde sorunlar devam edecek demek. Bulut tarafına geldiğimizde ise otuz sekiz yirmi geçilmediği müddetçe bu hamle başlamaz. otuz sekiz yirminin altında kaldığı sürece merkezin gücünü koruduğunu düşünebilirsiniz. Talebin az olduğunu düşünebilirsiniz. En azından o açıdan bakabilirsiniz. Euro tarafında da aynı durum kırk bir yirmilerin altında kaldığı sürece. Bakın bu kendi ortalaması olduğu için buranın üzerinde de olabilirdi. Buranın üzerinde olması kuvvetli demektir. Altında olması ise daha az baskı var demektir ya da talep karşılanıyor demektir özetle. Parite tarafına geldiğimizde ben paritede biraz pozitiftim biliyorsunuz. Pozitifliği de hatta şöyle ifade etmiştim. Bakın bulut olarak gördüğümüz noktada aslında gidebilme noktası bir nokta on yedi. bir nokta on yediye kadar gidebileceğini düşünüyorum Euro'nun. Ama bunun için de tabii ki zamansallık önemli. Zamansallıkta hazırlık yapıldığını düşünüyorum. Yani şurada bir formasyonla hazırlığının yapılıp bir on yedi hareketinin başlayabileceğini düşünüyorum yakın zamanda.